360 derece mobil tarım platformu sayesinde üretici Çaykur tarafından SMS ile bilgilendirilir. Üreticiler kendilerine daha önce dağıtılan ve tüm bilgilerini içeren akıllı kartlarla yaş çay alım noktasına gider. Akıllı kartlar mobil cihazlar üzerinden taratılır ve üretici bilgileri de anlık olarak merkez sunuculara aktarılır. Akıllı mobil cihazlar üzerinde geliştirilen ve sektörde ilk defa uygulanan yüz tanıma sistemi sayesinde eksperler merkezi sunuculara kendini tanıtır ve sisteme güvenli bir şekilde giriş yapar. Eş zamanlı olarak GPS üzerinden konum bilgisi kontrolü gerçekleştirilir. Koç Sistem tarafından çay alım noktalarına kurulan Bluetooth uyumlu elektronik kantarlarda yaş çay tartılır. Geliştirilen Android ve web tabanlı uygulamalar üzerinden Çaykur üretim planlama sistemlerine bilgiler anlık aktarılır. Veriler online olarak sisteme güvenli şekilde kaydedilir. 360 derece mobil tarım platformu sayesinde Çaykur doğru bir üretim planlaması yaparak fabrika kapasitelerini verimli bir şekilde yönetirken, üreticiler de hızlı ve adil bir şekilde ürünlerini değerlendirme fırsatını yakalıyor.